Kanalıma hoş geldiniz dostlar. Hepinize selam ediyorum. Ee, epeydir video çekmemiştim. Bugün yeni bir video çekiyorum. Kolay su böreği yapacağız. Aslında birebir su böreği diyebilirsiniz. Kolayı, yalancısı falan yok. O çok isim yapmış iki tane börekçi var. Oradaki börekten hiçbir farkı olmayacak. Çok garanti ve kesin konuşuyorum. Mutlaka deneyin. Malzemelerimiz hazır. Elde yufka falan açmayacağız. Hepsi hazır olacak. Şimdi gelin ufak ufak böreğimizi yapmaya başlayalım. Baklavalık yufkamız var. yirmi tanesini alacağım bunu. Kalan yufkalarımızı kaldırıyorum. on kat altına, on kat da üstüne seriyorum. E, bu daha az da olabilir. yediye yedi de yapabilirsiniz. Tepsimiz tam geliyor. Yalnız şu uçlarını keseceğim. Uçlarını alacağım. Bunları da yine arasına koyacağız dostlar. Şimdi bunu kurumasın. Şöyle katlayıp kenara alıyorum. Şimdi sosunu hazırlayacağız. iki tane yumurta kırıyorum. Benim yumurtalarım çok büyük. O yüzden iki tane kırıyorum. Normalde üç yumurta. Sütümüzü ekliyorum. Yağımızı ekliyorum. Tuzu çok eklemeyin çünkü peynir de tuzlu. Sosumuz hazır dostlar. iki yüz elli gram sade yağım var. Tepsimizin altını iyice yağlayalım. Yufkalarımızı sermeye başlıyoruz. Ya Allah ya Bismillah. Her katın arasına azıcık yağ gezdiriyorum. İkinci yufkamız yine azıcık tereyağı. Şimdi onuncu yufkamızı serdikten sonra yağlamıyorum. Şimdi dilimleyelim bunu. Bu alt dilimlemeyi iyi yapın. Bıçak iyice tabana geçsin arkadaşlar. Evet dostlar, güzelce dilimledik. Şimdi dostlar burada hazır yufkamız var. Normal yufka. Bunu üçe dörde bölüp sosumuzun içine batırıp güzelce hafif süzdürün, sulu olsun. Şimdi buraya yayıyoruz. Hafif kırışık olabilir, sorun değil. İki yufkayı alta sereceğiz. İçimizi koyduktan sonra iki yufkayı da onun üstüne sereceğiz. Böreklik yufkalarımızı serdik. Şimdi peynirini koyacağız arkadaşlar. üç yüz gram çeçil peynirim var. İlk önce onu güzelce yayıyorum. Kaşarımız da iki yüz elli gram arkadaşlar. Farklı peynir koyabilirsiniz. Şimdi böreklik yufkalarımızı yine sosa batırıp üstünü kaplamaya devam ediyoruz. Kuru olmasın yufkalarınız. Kesinlikle taze olsun. Bir yufka beş lira olmuş arkadaşlar. Çok ilginç. Zamanında bir liraya aldığımız yufkalar şimdi beş lira. Evet, gördüğünüz gibi sosumuz kalmadı. Böreklik yufkalarımızı serdik. Şimdi üstüne baklavalık yufkalarımızı sermeye devam edelim.
Yağlamaya da yine devam ediyoruz. on yufkamızı sereceğiz. Bu arada şu küçükler vardı. Onları da arasına koyuyorum. Bunları da aradan çıkaralım. İsraf olmasın. Evet, iki kat sayalım. Bunu da biraz daha yağlayalım. sekizinci yufkamız ve son yufkamız. Böreğimiz hazır. Yalnızca pişme işi kaldı arkadaşlar. Böreğin çevresini, kenarlarını şöyle içine içine katlayalım. Bu ikisini de döndere döndere çevire çevire pişireceğim. Göstereceğim size. Bakın en üstte bunu en düşüğe aldım. Onu da en düşüğe aldım. Dostlar, pişip pişmediğini buradan bıçak yardımıyla kaldırıp bakabilirsiniz. Piştikçe çevireceğiz. Şöyle bir iki seferde şöyle sallayıp böreğin tabandan kurtulmasını sağlayın. Ne kadar kısık ateşte pişirirseniz o kadar güzel olur. Söyleyeyim size. Acele etmeyin. Yani yirmi dakika bir yüzü, yirmi dakika bir yüzü sürse güzel olur. Şimdi pişti. Şimdi ters çevireceğiz. Böreğimizi şöyle sallayın. Tepsiden ayrıldığını anladıktan sonra bir tane tepsi koyun üstüne ve ters çevirin. Bu kadar basit. Evet, gördüğünüz gibi nar gibi kızarmış. Arkadaşlar böreğimizi yavaşça kaydırıyoruz. Çevire çevire ve pişirmeye devam edin. Evet dostlar, börek pişirme, baklava, kadayıf pişirme aparatımız bu şekilde. Satın almıştım bunu. Gerek yok. Varsa rahat oluyor. Ben diğer tarafını da aparatta pişireceğim. Aparatımızın üstüne tam dengeli bir şekilde koyuyoruz. Yerleştirdikten sonra böyle çevire çevire pişiriyoruz. Evet dostlar, böreğimizin altı da üstü de nar gibi kızardı. Gördüğünüz gibi. Şöyle yakın çekim de göstereyim bir şöyle de bakın. Çok sıcak. İlk sıcağı geçsin. Servis yapmaya başlayalım. Dilimlemeye başlayalım. Böyle benim keskim vardı. Keskimle çıtır çıtır ediyor arkadaşlar. Şimdi bir de tadım yapalım. Bir dilim alalım. Evet dostlar, altı da kıpkırmızı kızarmış. Bir tadına bakalım.
Açıklamalar kısmını mutlaka okuyun. Mutlaka deneyin. Yaparsanız da afiyet şifa olsun. Kanalıma abone olup yorum yazıp beğeni bırakmayı da unutmayın. Ben yemeğe devam ediyorum.